Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy açıklamalarda bulunuyor. Bir oraya dönelim, devam edeceğiz.
İle yürüttüğümüz işbirliği kapsamında yaklaşık 18 bin konaklama tesisimiz sertifikalandırılmıştır. Bu alanda da Türkiye dünyada öncü ülkelerden biri konumundadır. Kazanımlarımızı koruyarak ve turizmde değişen beklentilere paralel şekilde kendimizi geliştirerek sektörde sürdürülebilirliği tesis etmeye devam edeceğiz. Değerli konuklar, burada ülkemizin kültürel varlıklarını koruma ve gelecek nesillere aktarma konusuna ayrı bir parantez açmak istiyorum. Gerçi kültür turizm yatırımlarımız birbirlerini destekleyen ve güçlendiren bir ekosistem haline geldiği malum. Tüm yatırımlarımız artık proaktif olarak karşılık buluyor. Bu çerçevede Geleceğe Miras projemiz ile 2018 yılı itibariyle 12 ay kazı programına geçmiştik. Cumhuriyetimizin 100. yılında Efes Antik Kenti ile Geleceğe Miras Projesi'nin ilk adımını atarken geçen yıl bu projeyle 255 kazı alanında çalışmalarımızı sürdürdük. Geleceğe Miras Projesi kapsamında kazı alanlarına ayrılan kaynaklarda rekor seviyede artışlar yaptık. Attığımız tüm adımların karşılığını görmek bizleri çok memnun ediyor. 2025 yılında yapılan arkeolojik çalışmalarda 15 binin üzerinde arkeolojik buluntu elde ettik. Anadolu gibi zengin bir geçmişe sahip coğrafyada müze ve ören yerleri hem ülkemizin mirasına sahip çıkmak hem de ülkemizin turizmi açısından çok büyük önem taşımaktadır. Bakanlığımızın titiz çalışmalarıyla 2025 yılında Sardes Antik Kenti ve Bintepeler Lidya Tümülüslerinde UNESCO Dünya Miras Sitesi'ne ekleyerek varlık sayımızı 22'ye çıkarttık. Ayrıca 24. Taraf Devletler Genel Kurulu oturumunda en yüksek oyu alarak seçildiğimiz Dünya Mirası Komitesi üyelik görevi de başarıyla sürdürmekteyiz. Müze ve ören yerlerimizi geçtiğimiz sene 34 milyon 836 bin kişi ziyaret etti. Bu rakamın büyüklüğünü sizlerle şöyle paylaşayım. Avrupa'daki küçük nüfuslu 3-4 ülkenin nüfusu kadar ziyaretçi müze ve ören yerlerimizi ziyaret etmiş oldu. Gece müzeciliği de hem kültürel varlığımızın korunması hem de turizmimize pozitif katkı sunan projeler arasında yer almakta. Geçtiğimiz yıl Haziran-Ekim döneminde 27 müzemizde gece müzeciliği hizmetlerini sunduk. İstanbul'daki müze ve ören yerlerinde uygulamayı İstanbul Kültür Yolu Festivali kapsamında 5 Ekim 2025'e kadar sürdürürken yoğun talep nedeniyle Efes ve Side ören yerlerine ziyareti de Kasım ayına kadar uzattık. Galata Kulesi'nde ise gece müzeciliği uygulamasını yıl boyunca devam ettirme kararı aldık. Geçen yıl gece müzeciliği kapsamında yaklaşık 600 bin ziyaretçiyi ağırlamış olduk. Asırlardır kıtaları ve kültürleri birbirine bağlayan, insanları buluşturan İstanbul'un en önemli iki simgesi olan Haydarpaşa ve Sirkeci Gar sahalarında kültürel mirasımıza dahil ediyoruz.
Bakanlığımız ile Devlet Demiryolları arasında Ağustos 2024'te imzalanan protokol kapsamında İstanbul'un iki ikonik tren garı olan kültürel ve toplumsal miras olarak da bütüncül bir yaklaşımla koruyarak şehre kazandırmış olacağız. Böylece İstanbul'umuzu iki yeni kültür sanat adası kazandırmış oluyoruz. Diyarbakır E tipi kapalı cezaevini, müze, tiyatro salonu, konferans salonu, atölyeler, kütüphane ve açık hava etkinlik alanları içeren bir kültür merkezi olarak halkımızla buluşturacağız. Çok daha fazla eserin sergilenmesine olanak sağlayacak çağdaş müzecilik anlayışıyla Antalya Müzesi'ni bölgede bir odak noktası haline getireceğiz. Hatay Arkeoloji Müzesi'nin onarım ve yenileme teşhir tanzimi ile yeniden hizmete açıyor olacağız. Saygıdeğer misafirler, bugün Türkiye küresel turizm politikalarının ve yatırım kararlarının şekillenmesinde söz sahibi olan bir aktör haline gelmiştir. Bu yetkinliğin devam ettirmesi için şu ana kadar elde edilen başarıları artık geride bırakıp geleceğe ve yeni hedeflere odaklanmak zorundayız. Halihazırda 2026 için belirlediğimiz 68 milyar dolarlık turizm geliri hedefimiz doğrultusunda çalışmalara başladık. Bu hedefle de yine siz değerli paydaşlarımızla omuz omuza vererek ulaşacağımızdan şüphem yok. Bu vesileyle bugüne kadar ortaya koyduğunuz işbirliği ve sunduğunuz destek dolayısıyla sizlere ve sizlerin şahsında bütün paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Türkiye'nin turizm vizyonu ve yatırım potansiyelini dünyaya anlatmamız açısından böylesi geniş katılımlı sektör buluşmaları çok büyük önem taşıyor. Ben Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği yönetici ve çalışanlarını bir kez daha başarıyla gerçekleştirdikleri bu değerli organizasyon dolayısıyla tebrik ediyorum. Turizm Yatırım Forumu'nun amaçlarına hakkıyla hizmet etmesini, yeni yatırım ve işbirliklerine vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.